Tanıtalım. Ee, ismim Adem Akpınar. otuz yedi yaşındayım. Ee, aslen Erzurumluyum. Gebze doğma büyümeyim. Ee, Karadeniz Teknik İşletme mezunuyum. Ne yazık ki üzülerek söyleyeyim, bir İslami ilmim yok. Bir medrese eğitimi almadık ne yazık ki. Ee, genel olarak böyle söyleyebilirim. Kısmetim şuydu, yani ben dindar sayılabilecek bir ailedenin çocuğuyum. Dolayısıyla birçok şeyi hasbelkader ailemizden, ailemizin bize verdiği direktiflerle e, çok şükür öğrendik. Ama çok detaylı bir şey aldık mı çok sanmıyorum, söylenemez. Daha sonra işte öğrenim hayatıyla birlikte nispeten İslami anlamdaki yaşam tarzından, olması gereken yaşam tarzından da biraz uzaklaştığımız söylenebilir. Ama çok şükür onu daha sonra bu konuyla ilgili olarak Allah bazı şeyler nasip etti. Özellikle bir iş hayatında bir ortağın vesilesiyle nispeten buraya tekrardan İslami hayat tarzına yönelişim, daha doğrusu içimizdeki o boşluk, belki yaptığımız bazı hatalardan aldığımız dersler ya da o hataların gönlümüze verdiği biraz derin bir boşluk, hep bizi aslında yaşamamız gereken hayatı bildiğimiz halde yaşamamanın o nedameti, pişmanlığı hep bizi bir taraftan hep bir soru işareti bıraktı aklımızda. Daha sonra çok şükür o arkadaşımızın iş ortağım, selam olsun buradan da, onun vesilesiyle tekrardan biraz daha böyle İslami anlamda bir yaşam tarzına döndük. Namaza tekrardan <laughs> başladık. Çok şükür. Öyle tekrardan bugünlere kadar geldik elhamdülillah. Yani bunu açıklamam için bir tık geriye gitmem gerekiyor. Gebze'de e, yine İsmail Ağa'ya bağlı bir hocamızın sohbetine arkadaşlarla beraber gidiyorduk. Çok şükür onlardan da bir şeyler öğrendik. Daha sonra ben iki bin on dört yılında İstanbul'a taşındım işlerin vesilesiyle. Sonra bir gün yani o Gebze'deki hocamız bir hocadan bahsetti bize. Aslında tam olarak da hikayenin belki bugün buraların olmasının vesilesi o. Dedi ki size birini götür, bir hocanın sohbetine götüreceğim. Yani on bin kişilik bir orduya o anda savaşa ikna edebilecek kabiliyette filan biri diye bahsetti. Biz dedik mahir olsun, sonuçta her salı buluşuyorduk, çarşamba özür. Ondan sonra atladık otobüse gittik. Ataşehir'de Mimar Sinan Camii'ne gittik. Tabii bilenler bilir, yani Abdülmetin Balkanlıoğlu hocanın sohbetiymiş. O gün orada ilk kez görme fırsatına sahip oldum. Hakikaten etkilendim yani, hali, tavrı, anlatış tarzı, celalliği filan bilenler bilir malum. Sonra iki bin on dördün işte bahsettiğim daha önceki durum. iki bin on dörtte de Haziran ayında zannedersem İstanbul'a taşınınca yani bu sohbetler işte insanlara o güzelliği verir. Yani mütemadiyen haftaca böyle buraya gelip gittiğinizde eğer bir ara verdiğiniz zaman içinizde bir boşluk oluşur. Ya mutlaka bir yerlere gideyim, birinden birkaç kelam bir şey duyayım. Hele de içinizde İslami anlamda yaşamı biraz böyle desteklemek, biraz daha bir şeyler ne yapabilirim derdi olursa hemen birini ararsınız böyle. Sonra Abdülmetin Hoca'nın sohbeti aklıma geldi. Dedim ki ya dur, biz burada boş boş duruyoruz. Haftalar geçiyor, günler geçiyor. En azından böyle böyle bir hoca vardı. Oraya gideyim. Daha sonra gitmeye başlayınca tabii o mübarek bizi yani mest etti. Allah rahmet eylesin. Herkes de çok sever malum. Sonra bir gün onun sohbetindeyiz. Sohbet bitti, çıkış yapacağız. Ben de çok böyle şey değilimdir yani. Biraz da o konuda asosyalliğim vardır yani. Çok böyle ortama hızlı kaynaşamam. Kulak misafiri oldum. üç dört kişi var yanımda. Dediler ki ben işte buradan metrobüse nasıl gideceğiz? Atı bilen bilir. Ataşehir'le metrobüs arası belki böyle toplu ulaşımla biraz sıkıntılı olabilir. Ben de duyduğum için dönüp dedim ki çok da huyum da değil aslında ama ya arkadaşlar dedim selamünaleyküm. Hani kulak misafiri oldum. Yani isterseniz ben bırakabilirim sizi dedim. Buraya gelenler iyi bilir Ahmet Çamcan. Ahmet'miş o gün. Daha sonra o da yok gerek yok falan dedi. Ya arkadaşlar sırtımda taşımayacağım. Beraber gidelim işte. Yolumun üstü. Hakikaten de yolumun üstü yani. Hiç ekstra bir metre gitmeyeceğim. Sağ olsun kabul etti. Ondan sonra orada muhabbete başladık. Sonra işte buralardan biraz bahsetti. Cübbeli Ahmet Hoca'dan biraz bahsetti. Ben o zaman çok şeye de alışık değilim. O camiayı da çok tanımıyorum. Üstün körü biliyorum. Daha sonra bir gün o, o günde normalde tarihlerle aram çok iyi değil ama hiç unutmadığım o gün işte bir toplantıdaydık. yirmi Haziran malum iki bin on sekizde Ahmet bir mesaj attı. Dedi ki hocam, mesaj aynen böyle, hoca vefat etmiş diye. Biz ben de böyle çok derin böyle bir toplantının içindeydik. Ben de insan inanası gelmiyor malum yani kanlı canlı duruyor her gün karşımızda. Hangi hoca, niye şöyle, şudur budur, mümkün değil, yok bir yanlış haberdir falan değil. Bir önce toplantıdan çıktım işte konuştuk, malum haberi aldık. Ondan sonra buraya ilk hayat, sonuçta Gebze'de doğma büyüme yaşadık ama sürekli İstanbul'dayız. Ben de bu civara, Fatih civarına hiç çok nadir gelmişimdir yani çocukken de, normal zamanlarımda da. Daha sonra onun şeyi vesilesiyle, e, cenazesi vesilesiyle buraya bir geldim. Burada malum Fatih Camii'nde oldu. Sonra buradaki o ambiyans, oradaki bu birliktelik, o halkın o hocaya olan teveccühü açıkçası biraz beni etkiledi. Cidden etkiledi. O gün zaten biraz fantastik bir gündü. Ondan sonra da e, tabii hoca vefat etti. E, gidecek bir kapı yok. E biz de dedik ki yine bize bir kapı lazım yani. Sonuçta insan çekiyor yani gönlü çekiyor. İşte Ahmet orada dedi ki ya dedi Adem Fatih'te bir yer var. Ben oraya gidip geliyorum. İstersen sen de gel dedi.
Ben dedim ya en azından bir deneyelim. Denemekte fayda var ki biraz da ters açıkçası. Ben karşıda oturuyorum malum. Bu tarafa gidip gelmek kolay da değil. İyi dedim, Bismillah dedim, geldim. O gün işte burada çok az kişi vardı yani on beş yirmi kişi, böyle otuz kişilik bir sandalyeler vardı burada. Şimdi elhamdülillah üç yüz dört yüz kişiler her hafta tıka basa doluyor. E dolayısıyla o gün bugün hocamın da görünce onunla biraz böyle samimiyetini, yani yeri zam yeri geldiğinde abi kardeş, yeri geldiğinde hoca talebe ilişkisi o kadar güzel kuruyor ki o ilişkiyi. İnsanın içinde böyle aa evet yani hakikaten varmış hala güzel insanlar. Ee, o iştiyakı doğduğu zaman çok şükür böylelikle gidip gelmeye vesile oldu buralar. Bunu şöyle açıklayayım bence. Genel olarak salt benle değil de genel o konuda bir kaygı var. Sanki böyle İsmail Ağa cemaati hakikaten dışarıdan biraz böyle gayet sert, her şeyin çok ciddi olduğu, işte tırnak içinde tabii asılıp kesilen, herkesin azarladığı bir camiaymış gibi hissettiriliyor. Belki de bunda bizim de, bizlerin de belki hatası var. Öyle bir imaj vardı aklımda ama çünkü bu camia ile ilgili yani İsmail Ağa, Cema- İsmail Ağa cemaatinden çok kişi tanımıyordum. Ta ki işte Abdülmetin Hoca'yı biraz daha yakından tanıyana kadar. Daha sonra <laughs> bu insanların yani bilinenden tam tersi olduğu, bu insanların gönlünün çok geniş olduğu, tam anlamıyla İslamiyet'i yaşamaya çalışan insanlar olduğunu, işte Efendi Hazretlerinin e, öğretileri, o ehli sünneti yaşama amacı, tamamen an, yani hayatındaki o muazzam peygamber sevgisi, Allah sevgisi ve çok büyük böyle ona ittiba eden çok güzel insanları da tanıdıkça dedim ki yani hiç sandığımız gibi bir ortam değil. Hele de buranın, özellikle buranın, yani sadece İsmail Ağa cemaatinin değil de yani gençliğinin bu cemaati öğrenmesi için sağladığı rol, e, o, bu cemaati çok daha detaylı bir şekilde anlatmaya vesile oldu. E, insanları gördük, tanıdık. Hiç sandığım gibi bir ortam olmadığını. Ha, aklımda şunu da belirtmem lazım yani o aklımda kötü bir çok kötü bir imaj yoktu ama çünkü az çok ben tanıyordum, biliyordum ama detay bilmiyordum. Buraya gelince olayın yani gül bahçesi olduğunu, tamamen mis gibi bir ortam olduğunu inanınca, görünce de biraz da tecrübe edince, oturup kalkınca e, tüm aklımdaki tüm kötü imaj ya da ne bileyim aklıma gelen kötü vesvese diyeyim daha doğrusu hepsi kayboldu gitti.
Yani cümleyi daha daha kısaltayım ki ben bunu hocamla da çok konuştum. Yani dedim bu sorunun cevabını ona söylemiştim ben. Dedi ki abi yani bunu biliyorsan okey, tamam <laughs> yeterli zaten alacağını almışsın demeye getirdi. Şöyle söyleyeyim. Yani belki işte iki üç senedir geliyorum buraya elhamdülillah. Belki onlarca, belki yüz olmuştur sohbet. Bilmiyorum tam sayıyı ama bir tane fiil, yani kelime var. Fiil ya da kelime. Fiil daha doğrusu kelime. O da şu: mücadele. Başka bir şey değil. Niye? Çünkü onun altını doldurabildiğin zaman bu iş mücadele işi, başka bir şey değil yani. Söze de gerek yok. Daha doğrusu cümleye de gerek yok. Bir söz yetiyor. Çünkü buraya geldiğinizde nispeten günahların mutlaka burada da yani azdır ama günah işlenebilir. Ne bileyim, birinin kalbi kır, kırılabilir ya da yanlış bir kelime söylenmiş olabilir. Ama buraya geldiğinizde nispeten günah konusunda günahları minimize edebilirsiniz o anki yaşamınızda. Ama dışarısı öyle değil. Dışarısı çok sıkıntılı, zor. Yani orada ayakta kalmak büyük mücadele istiyor. E dolayısıyla e şimdi buraya geldiğinde her şey günlük gülistanlık ama dışarıdaki o hayata, normal hayatına döndüğünde kendi çevrene, bir de benim çevrem nispeten daha böyle hani biraz daha dünyalık insanlar da vardır. Biraz daha seküler insanların da olduğu bir çevredeyim. E dolayısıyla oraya gittiğinde e burada anlatılanları, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşamını, Allah'ın emirlerini yaşayabilmek mücadele istiyor. Yalan yok öyle yani şey değil. Böyle gül bahçesinde yürümeye benzemiyor. Hakikaten dikenli bir yol yani baktığında. E ama Allah da bizden bunu istiyor. E mücadele edeceksin diyor yani sonuçta. Böyle yaptığın zaman bu yaptıklarına karşılık Allah seni bir şekilde değerleyecek. Ona göre bir karar verecek. İnşallah biz de kazananlardan <laughs> oluruz.
Amin cümlemizle beraber.
Samimiyet diyebilirim. Yani başka, ha şöyle, belki bu, bunu söylediğimde insanlara ne kadar samimi geliyor onu bilmiyorum. Ama nasıl samimi geleceğini biliyorum. Şöyle, buraya gelecekler yani. Başka kaçarı yok. Çünkü buraya geldiklerinde görecekler. Gerçekten samimi insanların hala kaldığını görecekler. Saf insanların, doğru insanların, insanları güzele yönlendiren insanların hala bu yer kürede yürüdüklerini görecekler yani. Çünkü genel olarak benim kendi çevremde de o vardır. Sürekli insanlarda bir şikayet hali var. Şikayet etmek işin en kolayı. Ama biraz önce dedik yani mücadele nerede? E, şikayet ettiğin şeyden karşılığını yapman lazım. Tez var, antitez var. Şikayet ediyorsan antitezini de arayacaksın. E, dolayısıyla böyle ortamları salt burası için söylemiyorum. Ehli sünnet çizgide olan, hakikaten Allah peygamberi doğru anlatan her yer bence cennet bahçesi gibi bir yer. Özellikle bu devirde.
Dolayısıyla buradaki samimiyeti görecekler. Ben ona inanıyorum. Ha, burada da sıkıntılar olabilir. Ben şu ana kadar Allah var görmedim. Ama ne olursa olsun güzel bir ortam var, o kesin. Ee, soruna da çek, tekrardan böyle dönecek olursam tek kelimeyle samimiyet deyip kapatabilirim yani.
Samimiyetten vazgeçmeyin.
Her zaman. Özellikle burada yani. Buraya gelin yani arkadaşlar. O konuda size ciddi bir tavsiyede bulunabilirim. Ha, belki tavsiye edebilecek bir ortamda ya da böyle bir seviyede değilim ama bence buraya insanların gelmesi lazım. Yaş, gençlik merkezi burası. Ama görüyoruz yani altmış yetmiş yaşında insanlar da geliyor. Genel olarak gençler gelsin istiyor hocam. Onu biliyorum. Özellikle sohbetlere gittiğimizde de genç ortam olsun istiyor. Çünkü yani hocamın genel olarak hitabı, dili gençlere çok yönelik. İnsanların çok ciddi dersler alabileceği bir tarzı var, üslubu var. O yüzden ben hocamı tanımalarını tüm genç kardeşlerimize söyleme, söylemek isterim. Genel olarak böyle. Samimiyet önemli.
<laughs> Samimiyet önemli. Abi videonun dışında bir şey de yaşadığım bir şey.
Hı-hı.
Onu da aktarmış olayım. Sohbet başladı başlayacak. Abdülhadi Hocam içeri geçti. Bir yaşlı amca şurada oturuyordu. O zamanlar böyle fazla kişi gelmiyordu.
Hı-hı.
Bir yaşlı amca geldi. Şöyle baktı, hani nereye oturabilirim dedi. Orada yaşlı amca gel gel dedi. İçeriye geçme. Orada gençlerin yeri dedi.
Ha. <laughs> Ha, buraya şey yaptı yani.
Oraya yanına aldı böyle. Burası gençlerin yeri dedi.
Ne güzel.
Çok dikkatimi çekmişti.
Ya tabii şöyle, ben mesela hocamla da dediğim gibi gidiyoruz böyle ara ara sohbetlere. Başka hocaları da dinliyoruz da hocamın üslubu biraz farklı. Yani nispeten böyle adab-ı muaşere kurallarından bahsediyor. Neden? O da bizim gençler için çok önemli. Çünkü yani biz tam gelişimin hali, belki biz derken yani daha bizden yaşça küçük olanlar tam gelişim çağındalar. Dolayısıyla çok böyle şey değil. Ee, bazen yapmamız gereken şeyleri bilemiyoruz. Ya burada mesela sadece dini eğitim almıyorsunuz. Burada aynı zamanda sokağa arabayı yanlış çekmemenin eğitimini de alıyorsunuz. Ne bileyim bir hayvanın önüne bir bardak, bir tabak su, yemek koymanın eğitimini de alıyorsunuz. Ki bunlar çok çok anne babaya mesela nasıl davranman gerektiğini öğreniyorsun. Bunlar çok kıymetli şeyler. Yani bazen anne babanın öğretmediği şeyler. Burada hocalar öğretiyor, kardeşler veya bir birinden duyduğun bir e, amel, güzel bir e, hareket seni bambaşka bir seviyeye, bambaşka bir e, açıya çıkartıyor. Level atlatıyor daha doğrusu. Dolayısıyla buralara gidip gelmek lazım. Mesai harcamak lazım. Yani kaba tabirle üç kuruşa beş köfte yok. Biraz zaman harcayacağız. Yani o kadar sağda solda boş vakit harcıyoruz ki. E haftada bir saatte çok da bir şey değil yani. Gelinip gidilebilir ve çok güzel insanlarla tanışırlar. Tavsiyem bu olsun. Başka da çok açıkçası söyleyecek bir şey yok. Her şeyde nasip, o da var. Yani insanın nasibi de olması lazım. Allah yani iyi niyetli insanlara mutlaka bir kapı açıyor, onu ben görüyorum. Dolayısıyla niyet iyi olduğu zaman büyük ihtimal akıbette hayır oluyor yani.
Allah razı olsun abi.
Teşekkürler. En azından bu kadar <laughs> anlatabilirim.